Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İlk defa Telesiki'ye bindiniz. Telesiki değil mi buna da? Telesiye'ye hoş geldiniz gençler bakayım. Evet, Haldun Harun. Aferin ya. Vallahi bu kış günü böyle kazakla kayabilecek kadar güzelsiniz. Harun ilk defa kayağa biniyor. Harun bir kay bakayım nasıl kayabiliyorsun. Karşıya kadar gideceksin. Dur orada yalnız, tamam mı? V yapacaksın. Ön tarafa doğru ters V yapacaksın. Tamam mı?
Tam çekil.
Hadi bakayım bir göreyim bakayım nasıl kayacaksın. Bak Alper amcası bak nasıl kayıyor bak. Evet. Evet. Haydi bakalım. Çekiyorum ben de sizi.
Baba gel.
Geliyorum. Acemi şoförlük yapma. Dur dur V yap. Öne doğru V yap. Ters V, ters V. Haldun. Ters V yap Haldun. Ters V yap. Dur. Dur. Dur Haldun. Dur. Karlara doğru git. Aferin aferin. Ha, düşmek serbest. Düşmek serbest. Kalk çabuk kalk. Yaş olursun çabuk. Kalk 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 kalk. Her tarafın yaş olur. Çabuk kalk, her tarafın yaş olur. Harun. Karlara doğru git. Yukarı. Yukarı git. Yukarı git. Evet evet. Aferin Harun. Aferin. Harun ilk defa kayıyor. Senin kaçıncı kayışın bak Harun maşallah. Ama ay nerede?
Ne gördüm?
Evet ay da var, evet ay bize eşlik ediyor.
Harun 2 yaşındayken kaydı bir de.
Harun 2 yaşındayken kaydığını hatırlamıyorum. Sen kaymıştın Zigana'da ama bu kaymadı. Aferin aferin, ilk kayışında maşallah. Zigana'dan ayrılalı kaç sene oldu oğlum ya? 4 sene 5 sene oldu. Aferin Harun'a ya, çok güzel. Ama bana bak, kayarken dikkat edin, hemen dağa doğru kayarsanız düşmezsiniz, tamam mı? Aşağı doğru giderseniz uçarsınız. Siz kimse tutamaz ondan sonra. Kapatıyorum, ben de size eşlik ediyorum, tamam mı? Hadi görüştük, bir el sallayın. Şöyle merhaba falan edin şuraya. Alo. Nasıl kayak bir anlatın, beğendiniz. Beğendiniz mi kayağı? Bir dakika, beğenenler, yapmak isteyenler söylesin. Beğenmeyen parmak kaldırsın. Efendim? Hadi geldim babacığım.